Herkese merhaba. Bugün yediden yetmişe herkesin çok sevdiği bir şey yapacağız. Hamburger. Herhalde sevmeyenimiz yokturdur diye düşünüyorum. Zaten zararlı şeyler daha lezzetli oluyor. Bunda hemfikiriz herhalde. Hamburger de onların en başında geliyor. Ee, bir de bana şey gibi geliyor, size de öyle mi bilmiyorum ama böyle şeyleri evde yapınca sanki daha az zararlı oluyormuş gibi. Yani sonuçta içerisine ne koyduğumuzu biliyoruz, ne yediğimizi biliyoruz. O yüzden <laughs> kahve makinesi öttü arkadan. Yani nerede kalmıştık? Ee, en azından içerisine ne koyduğumuzu bildiğimiz için ne yediğimizi biliyoruz. Bu da bence bir nebze de olsa içimizi rahat ettiriyor diye düşünüyorum. Bu birazcık meşakkatli bir tarif olacak. Çünkü hem ekmeğini hem köftesini hem de sosunu yapacağız şimdi. O yüzden birazcık böyle vakit ayırmamız gereken bir tarif. Daha fazla zaman kaybetmeden tarife geçelim. Evet, hamur malzemelerimiz burada. Şimdi bunları sırayla karıştırarak güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet, bir tatlı kaşığı maya ekliyorum. Toz maya kullanacağım. Bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şeker var burada. Şöyle bir adet yumurta. Burada da yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı su var. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla unu eklemeden önce bütün malzemeleri birbirine karıştırıyorum. Hem de maya erimiş olur o sırada. Ve tam yarım kilo un ekliyorum. Bu ölçüyle altı adet ekmek çıkıyor. Ee, kişi sayısına göre arttırabilirsiniz malzemeleri. Bütün malzemeleri karıştırıp hamur kıvamına getirdikten sonra zeytinyağını ekleyip öyle yoğurmaya devam edeceğim. Öyle daha kolay yoğruluyor. Tam bu aşamada şöyle seksen mililitre zeytinyağı ekleyeceğim. Zeytinyağını döktüğünüzde, e, birazcık karışmıyor gibi oluyor. Telaşlanmayın. İyice yoğurunca güzel bir hale geliyor zaten. Evet, hamurumuz hazır. Ee, kıvamı da böyle gördüğünüz gibi. Bunu ağzını iyice kapatacağım. Tam olarak iki saat mayalanacak.
Evet, iki saat oldu. Hamurumuz mayalandı. Bunu şimdi bezelere ayıracağım. Dediğim gibi tam altı adet çıkacak. Bezelere ayırdıktan sonra, yani tepsiye koyduktan sonra da bir yarım saat öyle dinlendireceğim. Toplamda iki buçuk üç saat gibi bir süre mayalanmış olacak. Şimdi hamuru ikiye ayırdım daha kolay porsiyonlayayım diye. Bunları da üçer parçaya böleceğim. Yaklaşık böyle yüz kırk gram olacak zaten hepsi. Evet, bu yüz kırk bir gram. Bu da yüz kırk üç oldu. Tepsiye aldım bütün bezeleri. Ee, bunların da üstünü kapatıp dediğim gibi yarım saat daha dinlendireceğim. Evet, hamur orada dinlenirken ben de bir yandan, e, hamburgerin köftesi için ete baharat ekleyeceğim. Sadece karabiber ve tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. Daha sonra güzelce yoğurup bunu da porsiyonlayıp buzdolabına koyacağım. Ee, hamur pişene kadar, yani ekmekler olana kadar buzdolabında bunlar da dinlenecekler o şekilde. Şimdi burada üç yüz altmış gram, e, kıyma vardı toplamda. Ben onu iki kişiye yapacağım için yüz seksen yüz seksen ayırıyorum. Şimdi bunu böyle köftelik olacak şekilde şekillendireceğim ve streçe sarıp buzdolabına atacağım. Ekmekler pişene kadar dolapta dinlenecekler. Bayağı bir inceltiyorum çünkü zaten piştiğinde toparlanıyor et. O yüzden büyük bir yuvarlak yapacağım. Evet, şöyle bu şekilde hazırladım, streçledim. Diğerine de aynı işlemi yapıp buzdolabına koyacağım. Yarım saat oldu. Bu ekmek hamurlarımız da güzelce dinlendi. Şimdi bunların üzerlerine yoğurt sürüp susam atıp, e, önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişireceğim. Ekmekleri fırına attık. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Şimdi de hamburger ekmeğine süreceğim sosu yapacağım. Burada üç adet kornişon turşum var. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı, e, toz biber ekleyeceğim. Mayonez ve hardal da ekleyip karıştıracağım ve sosumuz hazır olacak.
Ve sosumuz da hazır. Bunu da buzdolabına alıp dinlenmeye bırakacağım. Ve ekmeklerimiz hazır. iki yüz derece fırında tam yarım saat piştiler. E, fırından ilk çıktıklarında çok sert oluyorlar. Üzerlerine şöyle nemli bir bezle kapatıp dinlendirirseniz eğer yumuşacık bir ekmek oluyor. Ekmekler orada yumuşarken ben de tavanın altını açıyorum. Tava kızdıktan sonra köfteleri koyacağım üzerine. Şimdi bunları tavaya alıyorum. Ee, üçer dakika her iki tarafını da pişireceğim. Şimdi üçer dakika her iki tarafı da güzelce kızardı. İçi de pişti diye düşünüyorum. Üzerlerine böyle cheddar peyniri koyup, e, tavanın kapağını kapatıp onları erimeye bırakacağım. Evet, köftelerimiz hazır. Ben de hemen onları soğutmadan ekmeği ikiye bölüyorum. Ee, içerisine sadece hazırladığım sosu, domates ve marul koyacağım. Siz daha farklı malzemeler koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Evet, köfteyi de koyduk ve hamburgerimiz hazır. Hem videoyu çekip hem bunları yapmak birazcık yordu ama gördüğünüz gibi değdi diye düşünüyorum. Siz de yaparsanız eğer şimdiden afiyet olsun.